Boom, film setlerinde hangi amaçla kullanılır? A. Kameraları sabitlemek. B. Mikrofonları tutmak. C. Sahneyi başlatmak.
Sahneyi başlatmak olduğunu düşünmüyorum. Bazı insanların işte Bumcu Ali, Bumcu Mehmet, Bumcu Onur gibi böyle tabirleri olduğunu hatırlıyorum. Ama tam olarak kelime anlamının ne olduğunu da bilmiyorum. Kameraları sabitlemek veyahut da mikrofonu tutmak, ikisinden bir tanesinin olduğunu düşünüyorum. Bumcu olmak ne olabilir? Zoom olsa <laughs> yakınlaştırmak diyeceğim.
Siz hangi sektörde? İnşaat demediniz mi?
Evet, evet.
Hah. Siz Boom'la nereden ilişkiniz var da böyle Bumcu Ali, Bumcu Onur <laughs> falan? Nereden tanıyorsunuz onları?
Öyle bir iki yıldır tiyatro sahnesine çıkmak fırsatım buluyorum. Afyon Belediye Şehir Tiyatrosu'nda oynuyoruz.
Aa, ne güzel.
2 senedir iki farklı oyunun içerisindeyim. Nasip oldu buradan. Genel sanat yönetmenimiz Sayın Hasan Hüseyin Elmas hocama da teşekkür edeyim. Allah sabrını verdi ki beni sahnede tutuyor. <laughs> Onun deyimiyle konuşmuş olayım bunu da.
Oyunculuk hayaliniz var o halde diyebilir miyiz?
Aslında yok. Böyle hayatın içerisinde boş kalmayı çok fazla sevmiyorum. Hani sürekli meşgul olmam lazım. Zihnimin de meşgul olması lazım. O yüzden hani boş zamanlarınızda ne yaparsınız sorusuna da cevap veremiyorum. Boş zaman diyorum, hani olmuyor genelde. İşte tiyatro, kendi mesleğimiz, okulumuz, sporumuz, bir şey bir şey hani sürekli ucuca eklediğim bir hayat düzenim var. Buradaki bazı tabirleri de tiyatroya gelen arkadaşlardan hakimim. Radyo, sinema, televizyon okuyan arkadaşlar geliyor. İşte bazı tabirleri söylüyorlar. O ne diyoruz? İşte bu bu demek falan diyor. Bu tabiri de orada bir yerden kulağıma çalındığını hatırlıyorum da sahneyi başlatmak olduğunu hatırlamıyorum. Kamera yani, ama ben sanırım buna mikrofonları tutmak diyeceğim. Tufan hocama sormadan diyeceğim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.